Hadi bir walkout ve ha geldi. Vallahi geldi. Kim? Herkese merhabalar. Yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Pazar akşamı Premier Lig upgrade'leri geldi ve nadir oyuncu seçimi geldi. Ben de bunların ikisini yaptım. 16 tane nadir oyuncu seçimimiz var. 16 tane de Premier Lig upgrade paketimiz var. Bakalım yani paket açılışından bir şey çıkaramadık. Umarım buradan bir şeyler çıkar. Bu nadir oyuncu seçimlerinin çok iyi olmadığını biliyorum ama yine de yapmak istedim. Pick şansıma güveniyorum. Bakalım ne olacak. Şimdi paket açılışına geçelim. Evet, bir kadro kurma görevlerine bakalım ilk. Birkaç tane daha çünkü paket gelmişti. Onları yapmadım ben. Yani çok yapılacak gibi durmuyordu çünkü. Bir menü gelirse geldi. Bunlardan 16 tane yaptım zaten. Bunları kaldırabiliriz artık. Bale geldi. Bale'a da bir bakalım. Bale orta orta 4-3. Zayıf ayak problemi var zaten ama sol ayağı gayet iyi. Dribbling'i biraz kötü. Yani yetersiz artık. Bu aşamada yetersiz. Onun dışında pek bir sıkıntısı yok. Ben daha iyi yapmalarını beklerdim Bale'ı ya. Yani biraz daha iyi yapabilirlerdi. Yani çok yapılacağını sanmıyorum. Sizler de yapmayın bence. Evet, şimdi Premier Lig Premium yükseltme. Ben bunu yaptım. 12 oyuncu var. 3'ü nadir. Yani çıkma şansı daha fazla. Onun dışında nadir oyuncu seçimini yaptım. Tabii şimdi bu 75'ten itibaren başlıyor. O yüzden şans biraz az. Yine de bir denemek istedim. 81-87 yükseltmesi gelmiş. Yani çok yapılacağını sanmıyorum. Bunu biraz soran oldu. Ya bu yapılmaz ya. 80 artı reytingli nadir oyuncu. Yani denenebilir. Bir 3-4 tane denenebilir. Ne istiyor? Çok da bir şey istemiyordu galiba. 30 kimya falan mı istiyor? Aynen. Altın oyuncu istiyor 10 tane. Nadir olması zorunlu değil. Yani denemek için 3-4 tane yapabilirsiniz. Başka da bir şey yok zaten. Evet, biz şimdi paket açılımına geçelim. İlk önce piklerle başlıyoruz. Evet, 16 tane. Şuradan başlayalım. Bir durursa. Şuradan bir başlayalım. Tamam, yani beklediğimiz gibi. Amaç zaten ne olacağını görmek. Sizlere de bir yol göstermiş oluruz. Hani <laughs> yapılıp yapılmayacağı hakkında. 81. Ya bunun amacı zaten şu Premier Lig yükseltmelerine, o tarz paketlere hani nadir oyuncu biriktirmek. Ama tabii ki iyi bir şey de çıkabilir. 79. Tabii 81 artı olmayınca çok iyi olmuyor. Çok nadir oyuncu var çünkü. Şurayı bitirelim. 80 geldi bir tane. Bunu da açalım. Bunlardan çok bir beklentimiz yok. Ama bir sürprize hayır demeyiz. Valbuena'yı almış mıydım? Yok, almamışım. Tamam, en baştan bir açalım.
Güzel. Bak şu anda iyi. Ha, bu iyi oldu. Inform iyidir. Yani bir iki tane daha bir şey çıksın benim beklentimi fazlasıyla karşılamış olur. Valbuena ısrarla geliyor. Hadi. Tamam, 82. Biraz vites arttırdık. Şunu açalım. 81. En sondan. Evet, gayet kötü. Şunu açtık. Nani geldi. Son 3. Şunu da açalım. Drop. Yok. Pellegrini. Bunu da açalım. Çok ağır ya. Marlos. Seni de alalım. Burayı bitirelim. David Luiz. Yani. Inform çıktı Allah'tan bir tane. Yani gördüğünüz gibi 83 bile çıkmadı. O yüzden bunları yapmıyoruz. 16 tane PL Premium oyuncu paketimiz var. Onun dışında bunları da zaten La Liga, Serie A ve Lig 1 geldiğinde açacağız. Bundesliga'da var. Şuradan başlayalım. Hadi bakalım. Yani Tots yanarsa zaten burası karışır. Evet. İlkinden bir şey gelmiyor. Neymiş bu? Fabianski. Yani ihtimal tabii ki şimdi zor. Ya 3 tane nadir var sonuçta. Tots gelmesi çok olası bir durum değil ama tabii ki yani çıkacaksa da normal bir paketten şansı daha fazla. Şans ya tamamen. Board geldi. Inform. Inform mu? Inform evet. Bu bende vardı. Bu bende vardı ama ya. Ne yapacağım şimdi ben bunu? Satılabilirdir inşallah. Heh, güzel, tamam. Çok duplicate gelecek. Yani bunlara yapacak bir şey yok. Informlar duplicate gelmesin. Sorun yok. Çünkü SBC'ye basayım diyeceğim. O da yok. Yani yapacağım bir SBC de yok. En son Bulaya'yı yaptım zaten. Şeyler var diye. Duplicate'ler var diye. Hadi. Bir walkout görürüz ya. Hadi. Board yine. Normal.
Sigurdsson muydu bu? Yok şey Odegaard. Tamam. Odegaard da varmış bende. Ya bunlara yapacak bir şey yok. Bunları yani uğraşamam şu anda. SBC olsa hemen şey yaparım da o da yok. Hadi bir walkout görelim ya. Vallahi bari bir heyecanlanalım. Bak çok ağır geldi. Bir şey olacak. Yok. Hiçbir şey yok ya. Arkadaşlar inşaat sesi geliyorsa bu arada kusura bakmayın. Aşağımızda inşaat var. Yine Anderson geldi. Hala bitmedi maalesef. Bir şey ama bir board, bir walkout gelmen lazım ki yani biz heyecanlanalım. Board geliyorsun ama olmuyor böyle. İspanya, MDO, Rodri. O iyi. Rodri iyi. 85. Güzel. Tamam bu iyi. Goat be. Var bir walkout'umuz. Board. Bir Tots yansam var ya, buralar çok fena karışacak. Jimenez güzel 84. Bunlardan satılabilen çok olacağını sanmıyorum. Hadi. Hadi artık bana güzel bir şeyler ver. Yok. Walkout da yok. Board da yok. Kim geldi? Hop. Ya bu premium upgrade'lerin en sevmediğim yanı da bu ya. Yani çoğu satılamaz zaten kulüptekilerin. Bak ama bak şu anda hepsi satılabilir. İyi. Ya şu paketleri satılabilir yapın ya. Ne olacak ki? Ne kaybedersin? Aksine daha çok kazanırsın. İnsanlar daha çok oynar. Board. Hayır, 83'lük verme. Ya verme onu bak işte ama o az önce o satılabilirdi. Ne yapacağım şimdi ben bunu? Quicksell abi. Yapacak bir şey yok. Quicksell yani. Çağlar da zaten. Bu da. Bunu zaten player pick'ten çıkardık. İşte böyle oldu mu kötü oluyor. 83'lük informu insanlar bulamıyor ya. Yapacak bir şey yok. 4, 5, 6, 7, 7 tane. Son 7. Hala bir walkout göremedik. Ya walkout gelirse zaten büyük bir ihtimal TOTS mudur? Yani. Board. Portekiz, kaleci Rui Patricio. 84 müydü? Bende vardı ama ya. Vallahi var bende. İnşallah satılabilirdir. 84 de gitti. Bir walkout vermedin ya. Vallahi alacağın olsun.
Zor ya. Yani paket şansını mı düşürüyorlar, ne yapıyorlar ama zor. Bunlar yine satılamaz. Yok abi ya, yok. Yok, benim sadece player pick mi yapmam lazım? Ben anlamadım yani. 81 artı. Benim olayım bu herhalde. Olmaz böyle ya. Ya mesela geçen senelerde çok daha iyiydi şanslar. Ben FIFA 18'de bu Premium Premier Lig yükseltmelerinden kadromu kurmuştum ya. Vallahi İngiltere kadro kurmuştum ben Tots'lardan. Ya bu son 2-3 senede çok düşürdüler şansı. Ben FIFA 18'de Son çıkarmıştım. Ondan sonra kim? Agüero falan çıkarmıştım. Bayağı birini çıkarmıştım. Hadi bir walkout ve ha geldi. Vallahi geldi. Kim? Portekiz. Bruno. Ya lan Bruno'yu ver. Ya Bruno'yu versene ya. Bruno ya. Neyse tamam. Ruben Dias da iyi. İyidir ya. Abi Bruno, çok heyecanlandım Bruno diye ya. Vallahi geldi. Söyledik söyledik geldi. Bruno ya. Çok iyi, çok iyi. Şimdi bu karta bir bakalım. Orta yüksek. Çeviklik dengesi gayet iyi. Boyu kaç? 1.87. Reaksiyonu 99. Soğukkanlılığı 99. Defansı, fiziksel... Bu inanılmaz. İnanılmaz. Buna Shadow basacaksın. Bu seni oyun sonuna kadar götürecek. Çok iyi. Kafa da vuruyor. Oh, tertemiz. Dayanıklılığa falan baksana. Güç, agresiflik. Bu kart iyi. Ne kadar bunun mağaza fiyatı ne kadar? İyi. 400K'lık bir oyuncu. Güzel. Neyse ya, elimiz boş dönmedik en azından ya. Oh, Alex Telles de satılabilir. Çok iyi. Harika oldu ya. En azından vallahi bir tane oyuncu gelmiş oldu. Bir tane daha gelmez mi be? Abi keşke Bruno olsaydı ya. Vallahi çok heyecanlandım Bruno diye. Neyse Allah'tan şey falan gelmedi böyle. Ederson falan gelmedi. Bir tane daha gel. Yok. Daha gelmez. Zuma. Evet, son iki paket. Hadi. Bir tane daha gelir be. Vallahi yani. 15'ten iki tane gelir ya. Ah bir walkout yansa. Sonuncuya mı sakladı acaba? Fabianski yeter be. Evet, son paket. Hadi bakalım. Bir walkout görelim. Yok, board. Tamam. Inform Allah aşkına bak. Heh, tamam. Santrafor. Güzel. Bu iyi oldu bak. Çok iyi. 82 Wood.
Tamam, bunlar gayet iyi. Şimdi benim sıkıntım zaten defanstı. Gerçi yine iyi oynadık bu hafta sonu. Ama şimdi Ruben Dias'ın gelmesi bayağı iyi oldu. Piklerden de yani şimdi bu Premium Premier Lig upgrade'lerinden daha fazla yapamam herhalde. Çok da kulübü boşaltmak istemiyorum açıkçası. Şu bakalım bir şeye, nerede? Aynen, Ruben Dias. Yani şimdi dediğim gibi kulübü çok da boşaltmak istemiyorum. Perşembe günü piklerden ne bileyim yanına işte Luke Shaw falan tarzı bir şey çekebilirsek şöyle arkayı güzel halledebiliriz. Kaleye Ederson falan da çok iyi olur. Kaleden de sıkıntımız var biliyorsunuz. İyi oldu ya. Vallahi iyi oldu. Yani güzel. İyi, ben çok sevdim Ruben Dias'ı. Ya orta yüksekte. Benim defansta hiç orta yüksek yoktu. Hep yüksek ortaydı. Zayıf ayağı da 4. İyi ya, iyi. Bu kart iyi. Kısa pası, uzun pası, şut gücü bayağı iyi. Çeviklik dengesine çok sevindim ama. Yani çok kötü değil. Çok kötü değil, idare eder. Bakalım artık piklerden de güzel bir şey gelirse bu arka dörtlüyü değiştiririz. İşte dediğim gibi Ederson falan gelirse gayet iyi olur. Artık Perşembe gününü bekleyeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı ve videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenmeyi unutmayın. Sizler de bu paketleri açtıysanız kimler çıktıysa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.